Baksana suya.
Ha?
Su pis yani, kirli.
Fena değil, güzel, yeşil işte.
Çok fabrikadan geçiyor ya.
Aslında okuldan çıkmışız arkadaş arkadaş oturuyoruz değil mi? Ses diyor müdür artık selamlıyor.
Şunu da çıkayım, kapatacağım zaten. Aleykümselam. Hı. Hello.
Sakarya Geyve arkadaşlar. Yayını beğenip kanala abone olursanız sevinirim.
Tarihi köprü.
Burası nere Zakir Hocam, anlat bakalım.
Burası Sakarya ili Geyve ilçesi Ali Fuat Paşa Mahallesi.
Evet.
Eskiden burası beldeydi. Sonradan belediyeliği kaldırıldı, mahalle oldu.
Tamam.
İşte biraz önce çekmiş olduğumuz köprü ikinci Beyazıt devrinde yapılmış olup mihraplı olan Türkiye'deki tek örneği, örneği olan bir köprüdür.
Şu mu mihrabı? Orada göz, gözükmüyor değil mi?
Yok, buradan gözükmüyor. Üstten çekebilirsin ancak.
Bu kaç tane şey vardı? Şu kuşağı vardı abi.
yirmi dört tane mi öyle bir şey olması lazım.
Ha, yirmi dört tane kuşağı vardı değil mi? Şu an hepsi de sağlam herhalde.
Bayağı bak yani hepsi burada gözükmüyor.
Yapılar falan yapmışlar.
Ta ileriye doğru gözüküyor.
Gözükmüyor şu kuşaklar.
Bu da niye bu kadar kuşaklı yapılmış? Eskiden ırmağın taşma riskine karşı köprü uzunca yapılmış.
Hı.
Osmanlı döneminde köprüler yapılırken
Osmanlı döneminin köprüsü tarihi.
ikinci Beyazıt döneminden kalma o bölgenin en yaşlı adamı çağrılırmış. Ve ona sorulurmuş. Derlermiş ki bu ırmağın ya da bu derenin ya da bu nehrin en yüksek debisi nedir? En nereden geçti? Sen büyüklerinden ne duydun? Yani yüz yıllık bir mecrasını sorarlarmış. Çünkü bir nehir yüz yılda bir en yüksek seviyeye gelir yani. Mutlaka bir sel yapar. Ona göre de köprüyü yaparlarmış. O yüzden Osmanlı dönemi köprüleri hep ayakta. Yani ona göre tedbirli yapıldığı için hepsi ayakta.
Evet. Evet.
Yani bu nehir en yüksek hangi ortam genişliği görürse ona göre yapılır.
yirmi dört tane mi?
Şu ortadaki ada var ya bak, şu ada. Bu ada üstüne eskiden çay bahçesi yapılmış.
Bu ada? Hmm.
Fakat gelen bir sel almış götürmüş bak. O şu anda ada vaziyetinde duruyor.
Hmm, çok güzel ya o.
Çok güzel yani ama
Sakarya Nehri arkadaşlar bura.
bu adada çay bahçesi varmış işte böyle güzel. Ben aklıma gelmişti, sordum. Çay bahçesi güzel gider diye ama e, sel almış götürmüş burayı yani gelen bir sel.
Evet, nehrin ortasında adacık var bir tane.
Yukarıda Parla Tepemiz var. E, Kurtuluş Savaşı'nda istihkam merkezi olmuş, savunma merkezi olmuş Parla Tepesi. Bu boğazı oradan korumuşlar.
Evet.
Güvenliğini oradan almışlar.
Evet.
Burası güzel, cennet gibi bir yer.
Burası Ali Fuat Paşa beldesi. Ali Fuat Cebesoy'un, Atatürk'ün silah arkadaşı Ali Fuat Harp Okulu'ndan arkadaşı Ali Fuat Cebesoy'un
Evet. Burada
mezarı burada. Burada İngilizlere ilk ateşi atıyor işte. Kurtuluş Savaşı'nı fiilen başlatıyor.
burada komuta merkezi kuruluyor. O yüzden buranın adını Ali Fuat Paşa diye koymuşlar. Güzel bir belde. Etrafı ormanlı, dağlı. Şirin bir yer yani burası. Biz de tam ırmağa sıkı bir çay bahçesine oturduk. Güzel. Kapattın mı?
Yok yok, açık açık.
Evet. Güzel bir çay bahçesindeyiz. Bak, ırmağa sıkı. Su sesiyle birlikte okuldan çıkmışız yorgun argın. Dinlenmeye geldik. Çayımızı içtik.
Türkiye'nin meyve depoları Sakarya, Geyve, Pamukova.
Irmağın debisi çok yüksek.
Evet. Karlar erimiş.
Yani bu sene su çok akıyor maşallah. Dolu dolu akıyor. Bu bölgede her tarafta su çok yani. Dağlardan da su çok, su çok çıkıyor.
Şöyle gösterelim, kapatalım. Arkadaşlar kanala abone olursanız sevinirim. Şimdi biraz buranın keyfini sürelim. Çayımızı içelim. Sonra akşam yine tekrardan canlı yayın açarız. Hayvan besleyeceğiz. Keçi koyun besleyeceğiz.
Oraya mı gidecek?
<laughs> Oraya gidiyorum. Çok güzel hayvanlar. Keçiyi yakalıyorum. Seviyorum abi.